Hepinize yeni bir günden ve yeni bir videodan merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülay. Bugün sizlerle köyde bir kadının günü nasıl geçiyor onu izleyeceğiz. Şu an saat 6. Daha güneş doğmadı. Saat 8 gibi gideceğim. Videomun devamına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıdaki zil butonuna basmayı unutmayın. Bu sayede videolarımdan daha hızlı haberdar olursunuz. Bir de videonun altında paylaş seçeneği var. Ona da basıp videomu WhatsApp ve Instagram üzerinden paylaşırsanız daha geniş bir kitleye ulaşmam için bana yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve videomun devamına geçiyorum. Karabaş, günaydın. Ne yapıyorsun? Acıktın mı? Hı? Acıktın değil mi? Karabaş. Çok tatlısın. Size bir etrafı göstereyim. Burası görümcemin evi arkadaşlar. Şöyle. Şu anda kahvaltı yapıyorlar. Sabah saatleri olduğu için bayağı horoz ötüyor.
Gel gel Gülü yenge gelmiş.
Günaydın Çınar. Gel.
Gel. Gel şunu da yap.
Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ben bunu yiyeceğim.
Gel.
İyi. Afiyet olsun.
Gülüm adı. Ahomari bela.
Ne?
Afiyet olsun.
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Nasıl açıyorsun kapıyı? Aferin sana.
Gel yoğurt yoğurt. Gül gül.
Sen yoğurdunu yememişsin.
Gül valla o şortu bir gel gel buraya gel buraya gül yenge sana versin.
Aa, kapat şimdi.
Ay taze ne tekme? Sek her bar pes. Menu kiriyoş.
Biraz yağ, biraz da bal koydu. Biraz da ekmek. Bir de çay ve şeker koyacak.
Çay şeker tekim.
Karabaş şimdi ne yapacak?
Şimdi yemek yiyecek yemek. Şimdi yemek yiyecek.
Evet, şimdi yemek yiyecek.
Baba kalk kalk. Neden kalkmıyorsun? Kalk kalk.
Mesela bak şunu
Elimi kalk kalk. Oh. Bir karabaşı. Karabaşı. Bak konuşma.
Şimdi üstünü değiştirdim.
Hı hı.
Yemeği yedi yemek.
Pis olmasın diye. Ben de koyunları tutacağım. Tek tek getireceğim yaşın yanına. Ya şimdi saracak. Ha, köpeğime yemek verdim.
Sabah kabak.
Ha. Ondan sonra bırakacağım dağa. Dağa çıkacağım. Ha.
Bu devam etsin ki
Şimdi vereceğim, üstüne bakacağım.
Şimdi hayvanların tuzunu ayarlıyorlar. Hayvanlara niye tuz veriyorsun?
Tuz verin, tuz şifadır, tuz iyidir. Tuz yemezse o hayvan gelişmez ki.
Ya.
Tabii tuz verirse o hayvan.
Her sabah mı veriyorsun?
Ya onda bir gün verir işte. Onda bir sabah verir her sabah.
10 günde bir.
Ha 10 günde bir verir.
Hmm.
Tuz olmazsa o hayvan yetiştirmez ki.
Hmm.
Süt verir, gelişir.
Saat kaça kadar dağda kalıyorsun?
Saat 9'da 8'de bırakıyor. Akşam 6'ya kadar.
Akşam 6'ya kadar dağdasın.
Ha dağdayız. Sana ot yok. Yağmur yağmadı.
Hı hı.
Kar çok yağdı. Fakat yağmur yağmadı. İnşallah yağacak bu hafta.
İnşallah yağar. Bu hafta yağış gözüküyor.
İnşallah. Ha inşallah. Ben şimdi giden bir tüfeği alayım. Tüfeğimi alayım. Ben kurt için.
Tüfeği ne için götürüyorsun? Kurtlar çok mu dağda?
Ha, kurtlar dağda çok. Bu sene bayağı kurt çok.
Hmm.
Ama karabaşım olmazsa keçi hepsi yer.
Karabaş koruyor koyunları.
Tabii karabaş. Karabaş koruyor.
Kıdı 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 kıdı.
Berk her şey hemen amir.
Kıdı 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 kıdı.
Her şey mama. Waf koyrin dik waf koyrin fuş gel. Waf.
Vurma.
Bu annesi, o annesi.
Hangisi?
O.
Neske davre göy bara girdi.
Bu mu?
Davre tıbay tuştuna ha.
Sen annesi misin?
Bana bak gelsin. Oh, bana bak. Bunu piyanç böyle bu uşağı bir bismillah. Piyanç keçi
5 keçi 20 koyunun sütünü mü veriyor?
20 koyunda iyi. He.
He.
Koca köpek var.
Merhaba. Kıtı pıtı.
Bak efendim.
Şimdi koyunları bırakıyorlar. Onlar da tuz yiyip dağa gidecek. Saldırın. Burada büyük bir kaos yaşanıyor.
Altı defa halı kızı. Ben ta tabi çıkıyorum. Ne kadar mermer. Zıl karı barın.
Evet, gidiyorlar.
Ha? Zıl karı bir şey mi baran değil ha?
Yok, aşağıda çocuklar.
Ha?
Çocuklar diğer tarafta.
Orada tut.
Enişte görüşürüz, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şu dağın yamacından şuradan yaylaya çıkacaklar. Şimdi enişte gitti, bütün işler ablaya kaldı. Değil mi abla? Ziyan olmasın diye tuzu topladı.
Trene ben davul dedim.
Şimdi diğer hayvanlara verecek.
Hadi ben mongedim, ben vergiydim.
İneğe veriyor, ata veriyor. Her gün mü süpürüyorsun?
Ha?
Her gün mü süpürüyorsun?
Her gün süpür. Bu kirli.
Önce burayı süpürecek, sonra içeriği süpürecek.
Böyle monge buduşum. Cigo poşkim. Çülü kora barkım. O kazın yapıya barxo bar sardım. Yine hamur iş olduk.
Saat kaçta buradan çıkıyorsun? Kaç saat burada duruyorsun?
3 saat, 3,5 saat burada duruyorum.
Sonra gidip ev işi yapacaksın.
Ev işi yapıyorum. 2 saat, 3 saat orada kalıyorum. Yine dönüyorum.
Tekrar buraya dönüyorsun.
Tekrar burada 2 saat, 3 saat kalıyorum.
Sabah 3 saat, akşam 3 saat değil mi?
3 saat, 4 saat oluyor. Fazla.
Toplamda 6-7 saatin burada geçiyor.
Kızım gelin oldu, oğlum okulda. Biri küçük.
Çınar.
He.
Ningê me dêşêne. Jinî min şikeştî dêşêye. Şakî li min e, tonsil li min e, nikoma, tanê me. İş pera, bara noginem ve şin ve çirk merik pênikim tim dawir dêriye. Petek çiçeka neleka tûş bikim.
Şimdi ineği mi sağacak?
Şimdi inek sağacağım.
Bu yerli inek mi?
Ha, bu yerli inek. Nivîş mi cigo darı. 3 soto, 3 sot, niva yoxun 4 sota atedim su. İvora yoxun 4 soto. Adam olgara 3 soto. Nem bakım, şive bakım, hevi bestirim. Dev bakım, şirgan bakım, patke xeli بخم. میوان کواره هر را یک نخوش به سرت بدی. Yani o خوار مرنا مرنا o çürük işte ne var jino ya. Geçim zor bir taze. Piyemi değişen. Boyun fıtkı mena. Biçi gapi qadım zoro. Romatisi nenge mena. Monga dut. Hadi bir cöre post ki xabışım, dست خابشم. Cigo poşkim. Cigo poşkim. İnya de el arbekim barım çand بود. Çor cöre barki çükeyim dikim, çor cöre monga dikim. Ben hem gana bir baxan. O işte reisa havate. Joke diyor pil parko pak nor.
Hem burayı süpürecek hem de şu içeride başka bir yer daha var. Orayı süpürecek. Sonra da küçük kuzuları buraya bırakacak.
Ama hayvan işi zor. Lezgin bir kopili bir çile şamaka. Tahtın. Sek hava harzık.
Bu topladığı hayvan gübresini el arabaya koyup atacak.
Gübrenin üstüne atacak.
Ben izlerken bile yoruldum yani. Gerçekten çok zor. Bir de şu an bahar ayındayız. Hayvanlar taze ot yediği için böyle gübresi böyle sıvı akışkan oluyor. O yüzden süpürmesi ve toplaması daha zor oluyor. Saat 8'den beri ahırda. Kendisi saat şu an 10. Şimdi bundan sonra gidip ev işini yapıp sonra tekrardan ahıra gelecek öğleden sonra. Ve bu işi her gün yapıyor. Her gün bu şekilde, aynı bu şekilde.
أقول في خير جيب اللي تلتم أمو ناكم دايف خي سوري متى قلت لي.
Dizleri ağrıdığı için bu şekilde getiriyor arkadaşlar. Bir anda böyle sürükleyip getiremiyor.
Şimdi bir şey ha şanotum. Haberdim. Lok var bir şey sonra tamam خير خبر.
Bunu da yere atacak ki
Yeri kurusun, yastık.
yer kurusun diye. Bu bozulmuş. Bozulmuş saman.
Ha, bozulmuş saman. İşte haki, az tabii bu. Ben biraz az var o bakın.
Bunlar da küçük kuzular. Merhaba. Merhaba. <laughs> Ne yapıyorsun burada? Hı? Yaramazlık mı yapıyorsun? Yaramazlık mı yapıyorsun sen?
Ben monga yemkim.
Tamam.
Vergir yemkim. Duyuyormuş ki.
Hı hı.
Ha. Vazin ya moveş bagal sasıydı.
Hı hı.
Dışarı çöp besegem çöp kabak iş koydum.
Tamam.
Ha.
Ben gidip çay koyayım.
Ha, sen git çay
Sen işlerini bitir gel. Bunlar da burada güneşleniyor. Gıdı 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 gıdı. Az önce gördüğünüz köyün çerçisiydi arkadaşlar. Haftada bir çerçi geliyor. Köyde böyle ufak tefek alışverişlerini onda yapıyorlar. Bakkal yok burada, market yok. Şimdi ben hemen bir çay koyayım. Abla işini bitirip gelene kadar.
No. Ama sen bu getirdim de şuraya.
Uçan.
Bu çoluk.
Çökelek mi?
Doğum
Süzüyorsun.
Su gitsin, o bir kohara gazı sar çoluk. Bir saat sonra çölek.
Ha, bunu post çökeleğin üstüne koyacaksın. O çökelek değil mi?
Beyaz.
Buraya astı, üzerinde kapadı. Sinekler konmasın diye. O süzülecek. Sonra da postun içine koyacaksın değil mi abla?
Az hevir tekin besirim kan her devir yemkim. Uy manaş davur yemna kan taraya.
Bütün hamurunu ayakta mı yoğuruyorsun sürekli?
Evet. Ayakta iş yapıyorum, ben oturmaktan yapmıyorum. Her iş öyle.
Oturamıyorsun yani.
Oturamıyorum. İnek sadece iskimenin üzerinde oturuyorum, sağıyorum.
Hmm.
Başka keçi sağdım da oturmuyorum. Oturmaktan kalkmaktan zorlanıyorum ha.
Hı hı.
Ondan sonra onun için işte oturmuyorum, yapıyorum. Bir iş yaptım mı, işte ne iş olursa.
Şimdi ahıra geldik. Saat 3'e çeyrek var. Tekrar bir hayvanlara yem verecek. İneği ve kuzuları doyuracak. Bunlar da kaçmış buraya. Sonra ev işlerine devam ediyoruz. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelin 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 gelin. Aferin size.
Ha.
Sen nereye gittin Çınar?
Yanına Türkiye'ye gideceğim.
Türkiye'ye gideceksin. He he, Türkiye'ye git.
Yemek çekmeye gideceğim.
He. Dur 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 dur, buraya içine gelme. Bu kırkı var. Burada kırkı gelme gelme gelme.
Çınar gel, Çınar gel.
Dur içine koyma koyma o.
Benim babam gelecek.
Naçor naçor naçor.
Ne zaman gelecek baba?
Babam şimdi ben bakacağım.
Naçor naçor naçor.
Gidince. Ben bakacağım gidince.
Hmm.
O postu da her gün, her gün tertemiz yapıyorlar. Böyle bıçakla vuruyor, vuruyor, vuruyor işte. Kirli mirli ne varsa kaldırıyorlar.
Her gün mü yapıyorsun bu işleri?
He, kir tutuyor. Mecbur her gün yapacaksın.
Toplam yapması kaç ay sürüyor?
3 ay sürüyor.
3 ay.
3 ay.
Şimdi bu etrafında çıkardığın şey mi?
O
İçindeki su dışarıdan mı birikiyor?
yani suyu.
Keleğin suyu.
He, çikeli suyu çıkıyor.
Bu keçi postu mu?
He, bu keçi postu. Bu da taş altında.
Şimdi ters çeviriyor. Altına mermer taş koyuyorsunuz.
He. Yoğurmuyorum, böyle basıyorum elle.
Ha, üzerine basıyorsun.
Üzerine basıyorum. Öbür üstünü tutsun. Az yine poğaça benim ha bıçı. Se çor poğaça. Derim sen. Segi na garm hara na sarma hara. Düj na va. O dura düştü ne? O se çor ka degri mi?
Şimdi dereye gidiyoruz. Bir tane çadır var. Onu yıkayacak. Yavaş yavaş gidelim.
Ben rahatım, ben dolduracağım. Böyle bir an var. Yok yok. Ne kadar ciddi ha. Neyse.
Geliyor.
Yukarıdan geliyor.
Çorba yapıyorlar işte.
Bu da başka değil mi? Başka bir ot.
He.
Bunu da çorbaya koyuyorlarmış.
He, çorba koyuyorlar. Çiğ köfteye koyuyorlar.
Çiğ köfteye, çorbaya.
He.
Ama adını bilmiyorum ya. Şöyle göstereyim de.
Çiğ şey o. Adını Gölmenci Coturu. İki tane. Hadi abi bunu hakkı hoşa.
Ne hoş ama köye hoş da ser hoş.
İloç dixin oğlu. Çadır ki ma çu şu tuva ma naşu be çetir. Ma na farça. Zoji linaci, koji linaci. Min one çandaron kırcış. La kire pi besu. La gabun kesen ben soçu ya.
Şu an saat 5, 5.30. Akşam oldu. Şimdi saat 6 arkadaşlar. Kuzuları ayrı bir yere koyacak ki anneleri gelince buraya girsinler. Çınar aşağıdan geliyor. Gel gel. Sen nereye gittin? Hı?
He?
Hoş geldin. Yoruldun.
Harcam köy.
Yoruldun.
Sen nereye gidiyorsun?
Biz şimdi eve gidiyoruz. Akşam oldu. Ama görümcem ahıra gitti. O saat 8'e kadar ahırda kalacak. Şu an saat 6. Bu da kayınvalide.
Bay bay.
Bu da tavuk aldık, eve götüreceğiz.
Şöyle bir bağırma, bağırma.
Hadi gidelim. Görüşürüz.
Bizi izlediği için sizi teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun. Hoşça kalın.